Denizli'de yirmi yaşında bir genç kendisini drift yapma çocukları korkutuyorsun diye uyaran dayısına dehşeti yaşattı. Dayısının evini silahla basan öfkeli yeğen adamın aracına, üstelik içinde dayısının on dört yaşındaki çocuğu varken ateş açtı. Vahşet anları güvenlik kamerasına yansıttı.
Drift atma diye uyaran dayısına dehşeti yaşattı. Aracıyla gelip içinde dayısının oğlunun bulunduğu araca ateş açtı.
Benim çoluğuma çocuğuma içerisinde otururken canıma kastetti.
Kurşunlama olayının adresi Denizli. yirmi yaşında on dokuz suç kaydı bulunan bir genç aracıyla yol ortasında drift yaptı. Dayısı Maganda genci uyarınca aralarında tartışma çıktı.
Aracıyla drift atmaya başladı. Ben de kendisini burada kendisini uyardım güzel bir şekilde. Bana sen kimsin? İster yaparım, ister yapmam. Sen kimsin diyerek bana küfürlü kelimeleri de bulundu.
Tartışmanın ardından giden öfkeli yiyen bir saat sonra geri geldi. Plakasını çıkarmış, yüzüne maske takmıştı. Aracıyla yavaşça yaklaşıp silahını çıkardı ve dayısının aracına ateş etti.
Aracımın burasından girip burasından çıkarak şuradan çıkarak arka panel camımı kırarak arkadaki e, orta kapıma kadar gitmiş efendim.
Saçmalar aracı delik deşik etti. Dahası minibüsün içinde dayısının on dört yaşındaki oğlu yani kuzeni vardı. Küçük çocuk saldırıyı neyse ki yara almadan atlattı. Saldırgan yeğense aracıyla gaza basıp kayıplara karıştı.
Benim çoluğuma çocuğuma içerisinde otururken canıma kastetti.
Olayla ilgili çalışma başlatan Denizli İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı JASAT dedektifleriyle Honaz İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri şüphelinin yerini kısa sürede tespit edip yakaladı. Adliyeye sevk edilen saldırgan yeğen, adam öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Eline koca çıktım bu.